Evet, üçüncü sorumuz bir şeklini bizim çizmemiz gereken bir soru. İlk önce bir ABC üçgeni çizelim. ABC diyelim. A, B ve C noktası. Şimdi verilenleri kullanalım. Ne verilmiş? Bakıyorum. BD, DC olacak şekilde bir D noktası. BC üzerinde bir D noktası seçiyorum. BD'ye 2K dersek DC'miz K oluyormuş. AC üzerinden bir E noktası seçiyorum. A ve EC 2'ye 3 oranında, yani buraya 3A dersem burası doğal olarak EC 2A verilmiş ve toplam alan verilmiş. Bizden EDC üçgeninin alanını soruyor. Klasik bir açı parçalama sorusu. Şimdi A ve D'yi birleştirelim. Birleştirdik. EDC 2A 2S görsün. 3A 3S görsün. Doğal olarak K'yı 5S gördü. 2K'yı 10S görecek. Toplam alana baktığımız zaman toplam alanımız 15S. 15S eşittir. Bakıyorum kaç verilmiş? 75. 75. O doğal olarak S eşittir 5 çıkacaktır. EDC'nin alanı 2S demiştik. 2S yani 10. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. Burada muhteşem üçlü kullanacağız. Orta tabanları dahil tabii ki. Şimdi D noktasından BC kenarına paralel çizelim. Paralel çizim için burası 90 derece. Orta taban olduğuna göre 9, 3, burada 12, 6, 6 parçalayacak. Burası 6, burası 3. Şimdi buraya K noktası dersek DKC üçgeninde muhteşem üçlü oluştu. Doğal olarak x'imiz de x eşittir rahatlıkla görüldüğü gibi 3 olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. Evet. Bolca öklit kullanacağımız bir soru ki çokça soru bankalarında karşımıza daha doğrusu bu şeklin çıktığını görürsünüz. Hemen burada öklit uygularsak Burasının 9. Burasının 12 olduğunu rahatlıkla görürsünüz. 90 ise bu açı da 90 derece. O halde tekrar ACE üçgeninde Öklit uygulayalım. 9'un karesi 81. 81 eşittir 12 çarpı x. X eşittir 81 bölü 12. 81 bölü 12. Sadeleştirelim. 27 bölü 4. Yani seçeneğimiz D şıkkı olacaktır. 6. soruya geçelim. Bakıyorum. AB 15, 18, 8 verilmiş. BD kenarortaymış. Paralellik verilmiş. Yani şunda şu paralelmiş. GF ile BC. Ve bizden DGF şu üçgenin çevresini istiyor. Kenarortay olduğuna göre ve G ağırlık merkezi olduğuna göre 8'e 4'tür. 2'ye 1 oranı var. Yani temel orantıdan 1 bölü 3 olacak. 18 ise 3'te 1 burası 6. 2'ye 1 oran olduğunu söylemiştik. Yani K'ya 2K. DC 3K doğal olarak AD'de 3K. Toplam 6K oldu. 6K eşittir 15. Buradan K 15 bölü 6 ya da 5 bölü 2 diyebiliriz. Çevre istenmiş 4, 6, 10, 10 artı K. Çevremiz 10 artı K yani 10 artı 5 bölü 2. İşlem yaparsak 25 bölü 2 olur. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. 7. soruya geçelim. Yine bir ikizkenar üçgen sorusu. A, B, A, C kenarortay olarak verilmiş bunlar. Doğal olarak bunlar da eşit olacak. Rahatlıkla görünür ki burası 6. Ağırlık merkezi olduğuna göre. İkizkenar olduğu için burası da 6. Şimdi biz alan EBC'yi bulabiliriz. Ki alan EBC KK dersem toplam alanı yarısı. Yani alan EBC'yi bulup 2 ile çarparsam ABC üçgeninin alanını rahatlıkla bulabilirim. Alan EBC'ye bakalım. Yüksekliğimiz 6, tabanımız 9 bölü 2. Doğal olarak bunu toplam üçgenin alanı bulacağım için 2 ile çarpmam gerekecek. Sonuç olarak toplam üçgenin alanı 54 olduğu rahatlıkla görülür. Şimdi 8. soruya geçelim. Evet, bir eşitsizlik sorusu diyebiliriz. İlk başta şunu okumamız çok faydalı. AD ile BC paralelmiş. AD ile BC paralelmiş. Doğal olarak 60 ise burası 60. Ve burası da 70 derece. Burası 60 55 olacak. Şimdi bakalım. ADB üçgeninde en büyük kenar M. Ama DCB üçgeninde E'den daha büyük 70'in karşısında C var. Çünkü büyük açı karşısında büyük kenar. Doğal olarak hangisi en büyüktür demiş. En büyüğümüz hangisi olacaktır? C olacaktır. Şimdi 9. soruya geçelim.
Paralel doğrularla ilgili bir soru. Bunu çok türlü çözebilirsiniz tabi. Bunu böyle uzatalım. 30 ise burası 30 derece. 110 olduğuna göre burasına 80 kalır. 180'e tamamlayacak. Y açımız 100 derece olur. X 30 180 olacak yine. X açımız da 150 olur. Bizden ne istemiş? X ile Y'yi çıkart demiş. Yani 150'den 100'ü çıkarmamızı istemiş. Cevabımız çok rahat 50 oldu. Anlaşılır. 10. soruya geçelim. Teğetler dörtgen, ikizkenar üçgen verilmiş. İkizkenar üçgenden bayağı bir sorulmuş bu sene. Teğetler dörtgenin temel özelliği karşılıklı kenarları toplamının birbirine eşit olması. Şimdi ikizkenar oldu ve paralellik olduğu için burası da x. X ile x'in toplamı 2x. DE ile BC'nin toplamı da 2x olacak. Doğal olarak burası 2x eksi 5 olur. Şimdi ikizkenarın bir kenar uzunluğu verilmiş 10. Doğal olarak AE uzunluğumuz 10 eksi x. Temel orantıdan 10 eksi x'in 10 oranı eşittir 2x eksi 5'in kaç oranı diyeceğiz? 5 oranı diyeceğiz. Sadeleştirelim. 2. Buradan 10 eksi x eşittir 4x eksi 10. Buradan 5x eşittir 20'den x eşittir kaçtır? 4'tür. Zaten bizden x istiyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Şimdi 10.000. soruya geçelim. Evet, bir kare sorusu. 4'e 4 verilmiş ve bizden karenin alanını istiyor. O halde biz köşegeni bir kullanalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Burası karesinin köşegeni. Şu 4 4 bir kare aslında. Yukarıdan yani kareyi yarım bölmüş gibi 45 45 olduğu için bunu biz şöyle tamamlarsak bir kare olacaktır doğal olarak. 4 4, burası da 4, burası da 4. Şimdi şu taradığım üçgene bakarsanız 4, 8 ve köşegen. Şimdi karenin bir kenarını x diyelim. O halde köşegen x kök 2 eşittir 8 4 4 kök 5. Bizden bakıyorum soruda ne istiyor? Karenin alanını istiyor. Yani x karenin ne olduğu soruluyor. Her tarafın karesini alıyorum burada. 2 x kare eşittir 4 kök 5'in karesi 80. Doğal olarak x kare eşittir 80 bölü 2'den cevabımız kaç çıkacaktır? 40. Yani karenin alanı 40 olur. 12. soruya.